Hepinize selamlar YouTube. Bugün de Inklight oynuyoruz. Ee, şu taraftar bölgesinde neler olduğunu öğren bir görev var. Oraya geldim. Buradan yardım çağrısı alınıyormuş. Bakalım ne diyorlar ya. Ne bileyim. Kadın ve çocuklar var falan diyorlar. Ayrıca... O ses buradan mı geliyor ya? Bu daire herhalde. Hey, içeri nasıl giriyoruz? Aşağıdan mı acaba? Ha, burası okey. Burda ne var ha? Hey güzel. Nala içeride ne var acaba? Sesin kaynağına gelmişiz sesi sonra yaparım diyorum ya. <laughs> Işık niye çalışmıyor ya? Mesajın kaynağını arıyoruz da. Ha. Ben en iyisi silahlarımı alayım. children here. We can offer electronic equipment and ammunition in exchange for medicine, food and drinking water. İçeride sanırım bir şeyler var. Burada kesin bir şeyler olacak. Ya yanlış oldu. Bu kadar mı? Allah razı olsun. İçeri nasıl gireceğiz? <laughs> Nereye gideceğim? Burası mı? Çok şükür.

I'm in the fan zone. This place is a trap. Keep people the hell out of here. Understood. Now take your own advice and get out of there. I think I'm gonna have to deal with this one, Troy. Crane out. Ah, so you wish to challenge me? Excellent. Take the elevator, and it will bring you straight to me. Kill him. Korkulacak biri misin sen ya? Yemin ol daha fazla öldürmüşümdür yani. Bence boş konuşuyorsun. Are you awakening my natural predatory abilities? Here I am, Lola. Troy, it's Crane. You alright? Yeah, some psycho's been luring people into the fan in zone and hunting them. Must be 15 or 20 bodies down here. Is he dead? as I can make him Ah, öldüm. Easy. Ne kadar basit bir görev var ya. çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Bu kadar boş şeylerle niye ben uğraşıyorum ya? <laughs> Eczanelerin insülin al. Bir dakika. Ha bu farklı bir görev. <laughs> tamam hallederiz. Robert'sa tamam. Ben bu işi sevdim. Hadi. Yapabilirsin. İçeri girmem lazım. Kapat. Evet. Bir dakika burada ne bulmam gerekiyor? Ha insülin. Okey şunu bir kaldırayım. İğne gibi bir şey değil miydi? Bu mu? Ben de göremedim. Lütfen bir daha gelmeyin. Hook. Hey, that's ringing the dinner bell. İnsidim ver, Siri. <laughs> ne oluyor? insulin here. Troy, can you hear me? It's Crane. Yes, Crane. What do you need? There's a bunch of kids in the magic fortress. Did you know about this? It's news to me. We thought that place was empty. Do they need assistance? From what I've seen, yes. It's going to take time to get anyone over there. Insulin. Understood. Stay until mi ya? Hey look in the meantime I need insulin. Now I'm at the drugstore now but it's been picked clean Maybe you could check and see if the computer works. There should be records of people who bought the insulin last along with their addresses. Maybe they still have it. Thanks, Troy. Out. Hey yeah. yes. Rupert, this is Crane. Look, no luck here. But there is a receipt here for insulin sold to someone named Ekrem Bozkurt. That ring a bell? Maybe he left the insulin at their home. His address is on the receipt. Alright, I'll head over and have a look. Selam ölür müsün Ekrem helvanı yedim ama helal et he. Burası. Biz insülin mi arıyoruz? Bu adam insülin mi depolamış? Tamam, anlamadım ya. Onun üstü Tam bir korku oyunu. Ya. Yeah. Onun üstü tüy. Altıma sıçtım. Geliyor gelmekte olan. Hayır senin açılsana be. Eureka, I'm driving to the pharmacy to get Alia's medication and get to Farhat Pizzeria. And then I'll pick up Alia from daycare. We should be home with dinner by six. We love you, my darling Ekrem. So he got to the pharmacy to the but he never picked up his daughter. Rupert, where's Farhat Pizzeria? What? Just get me the address. It's near the magic One <laughs> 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 Nereden çıkacağım? İnsünü aldık. İnsüne daha alamamışız. Öler misin Burası değil mi ya? Aşağı mı? Robot bak. Sinirleniyorum he. Ben de inanamıyorum he. Neler yapsın neler. I'll take care of Ayla, but could evet. you keep the other children busy while I'm with her? Yeah, well, I'm, I'm really, I'm pretty busy. Just talk to them. That's all you need to do. I've already told them you're a great warrior, like a knight. did? When's your wife coming back? Yeah, ne duymuş olman gerekiyor normal. You're fine. I just need a few minutes. Children. Ah, kimse baş kaldıramıyor ben elini kestim yani. Ah, ya duyduysan. Beni oho. Now he's going to stay here and be your protector while I administer the Elixir to Isla. Well, now, hang on, wait. I won't be long. Gene işte iyileşecek mi? Maşallah. Umarım iyileşir. Ben nereden geldim? Buradan dışarı çıkmak istiyorum. Hayla'nın iyileşmesi için insülin getirmiştik. İşte tam hikaye mi da. Ya odak odaklanamadım yani. İşte her neyse. Neyse otup bugün bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Abone abone abone. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.